Efendim herkese esenlikler diliyorum. Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Sevdiklerinizin ve sizin sağlığınız yerinizde mi? Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Bugünlerde hiç sizi kıran oldu mu? Ya da çok sevindiğiniz bir şeyler var mı? Paylaşın. Çünkü o kadar çok ihtiyacımız var ki başına iyi şeyler gelen insanların öykülerini duymaya, sevinçlerini izlemeye, okumaya çok ihtiyacımız var. Videoyu niye böyle açtım diyeceksiniz. Efendim hatırlar mısınız bilmiyorum. Şuraya koyayım. Bu elbisenin kumaşından size bahsetmiştim. Güzel bir elbise dikeceğim inşallah diye. O elbiseyi diktim sonunda. Şimdi bu elbiseyi nasıl diktim? Kısa kısa videolar çekmiştim. Onları size biraz göstereyim konuşurken yan tarafta. O kadar basit ki. Bir kere ilk önce bir tril kumaşınız olması gerekiyor. İkincisi, kumaşınızın bel ölçünüzden 5 santim fazla bir daire yaparak kloş etek biçmeyi biliyorsunuzdur artık. 5 santim büyük yaparak yerleştiriyorsunuz. Bir gösterdiğim gibi burada. Ondan sonra üstüne iki tane şuradan pens alıyorsunuz. Arkadan da anneme aldırttım iki tane pens. Şunun da kırmızı bir yere geçecektim ilk önce. Trendyol'dan aldım bunları. Sonra baktım yeşil bir yere daha çok hoş geldi bana. Çok sevdiğim biri dedi ki çok kezban olmuş <laughs> elbisen. Olabilir, ben seviyorum. Çocukluğumdan beri çiçekli elbiseleri seviyorum. Sonuçta bunu bitirdim. Bir tane de üstüne siyah üzerine oranj puantiyeli bir elbise vardı, kumaş vardı. Yine onu da aynı yerden almıştım. Bu elbiselerin maliyetleri 250-300 lira size. Eğer dikiş dikmeyi seviyorsanız ve hiçbir şey anlamıyorum diyorsanız bir sürü patron gösteren yer var. Ne olur dikiş dikmek tıpkı örgü örmek gibi insanı sağaltıyor. İyi geliyor ruhunuza. Dikiş dikerken başka hiçbir şey düşünmüyorsunuz. Ölçü alıyorsunuz. 8 santim diyorsunuz. İşte buradan 3 santimlik pens aldım. Öbür tarafa onun iz düşümünü yapıyorsunuz teyelle. İşte makinenin ipliği bitiyor, değiştiriyorsunuz filan. Beyniniz endişeden uzak bir bölümünü çalıştırıyor. Hep diyorum ya, iki tane lob arasında bir iletişim var.
O iletişimi diri tuttuğunuz zaman muhakeme gücünüz ve yetileriniz genişliyor. Ama sürekli tek bir yeri çalıştırıp oradaki endişeleri çoğalttığınız zaman diğer taraf köreliyor. İşte dikiş, tablo yapmak, mesela tuvallerimi de çıkardım tavan arasından, resime de tekrardan başlayacağım. Roman yazmak, hiç kimse sizi okumayacak olsa bile mutlaka yazın. Yaklaşık bir ay oldu. Bu EMDR teknikleriyle psikiyatrist bana iyi geldi. Kendimi daha iyi hissediyorum. Bugün bana sakın yapma diye öğütlediği şeyi yaparken kendimi yakaladım. Hem de çok sevdiğim bir arkadaşımla konuşurken bana çok kötülüğü dokunmuş bir insanın, beni çok incitmiş, sokak ortasında bırakmış, gerçekten hak etmediğim muameleyi yapmış bir insanın beni ne kadar üzdüğünü konuşurken ya dedim, ya o da ne yapsın dedim ya. Yazık, annesi üvey anne gibi büyütmüş, şefkat göstermemiş. Gençliğinde çok sürünürken biz tanışmıştık. Çok hayat iteleyip kakaladı onu dedim. Ve psikoloğum bana dediği aklıma geldi. Sen dedi niçin başkalarının sana yaptığı kötülükler için sürekli onları mazur gösterecek şeyler buluyorsun? Aynısını buna yapıyordum. Yakaladım kendimi, durdurdum. Dedim neyse ne. Ben ona kötülük yapmadım ama o bana kötülük yaptı. Hem de çok kötü kelimeler kullanarak yaptı. Ve ben onu hani empati yapıp ciciş göstermeye çalışıyordum. Çok büyük hata. Ama yakaladım kendimi. Bu da bir aşamadır. Gördüğünüz gibi daha az ağlıyorum. Kötü günlerimi daha az anıyorum. Sol bacağım evet çok şişiyor. Dün bayağı korktum hatta. Parmaklarım böyle hamura gömülmüş küçük leblebi tanecikleri gibi, o kadar yani şeydi. Tırstım. Soğuk kompres yaptım. Biraz havaya falan kaldırdım. Masanın üstünde işte birazcık Netflix'ten seyrettiğim dizi var. Sandman. Beğeniyorum onu. Kafamı yormuyor. Uyudum. Bir ilacın yan etkisi falan da olabilir. Böbrek yetmezliğinden de şişiyor olabilir. Neyse. Bugün ne yapmaya geldim? <clears throat> Dedikodu. <laughs> Biten kozmetikler. Temmuz'un 31'i çok fazla yok biten kozmetik ama yine de hani toparlayayım, sizlerle hem sohbet ederim dedim. Hem de işte son yaptıklarımdan bir parça bahsederim. Nasılsın diye soranlar için de bir cevap olmuş oldu. Sibel Deniz Hanım, psikiyatristim sayesinde toparlanıyorum. Kendimi daha iyi hissetmeyi öğreniyorum. Geçmişe çok takılmamayı öğreniyorum.
Hayatın tamamı zaten bir öğreti. Hangisinden başlasam? Şundan başlayayım. En büyük parça bu çünkü. Efendim bu Isana'nın vücut kremi. 500 ml'lik ve 6 ay içerisinde bitirilmesi gereken bir krem. Şurada şu gördüğünüz kavanoz içerisindeki rakam size bu ürünün kaç ay boyunca sağlıklı kalabileceğini gösteren rakam. Bitti, şükürler olsun. 500 ml 6 ayda bitiremedim. 8. aydayız. Üstelik anneme de ikram etmeme rağmen. Beğendim mi? Evet beğendim. Kokusu pek hoşuma gitmedi. Sentetik bir kokusu var. Ancak nemlendirme, çabuk emilme konularında ben bunu beğendim. Fiyatı çok makuldü. İçerisinde ne var bilmiyorum. Aa, çok güzel. Hindistan cevizi yağı kökenli olarak üretilmiş bir Hindistan cevizi yağı kremi. İçerisinde parfüm alt taraflarda. Evet, formül hiç fena değil. 500 ml alabileceğiniz en güzel fiyatlardan biri. Bunu bitirdim. Şimdi benim bu yıllık işbirliği yaptığım firmam Sheida'nın pompalı olan vücut kremini kullanıyorum. Çok memnunum ondan da. Daha su bazlı, bu daha yağlıca geliyordu bana. Kokusu da güzel, beni hiç rahatsız etmiyor. Bu ürünlerin isimlerini videonun altındaki metin kutucuğuna koyarım eğer tıklayıp bakmak istiyorsanız. Mesela şu an kaç lira hakikaten hiç bilmiyorum. Ve ISANA'nın reklamını da yapmak istemiyorum. <laughs> Sadece aldıklarımı anlatıyorum sizlere. Aşağıya hepsini koyacağım linklerini. Memnun muydum? Evet memnundum. Şuraya koyalım. İkinci biten, bu benim ya üçüncü ya dördüncü toniğim. Ama artık Sheida'nınkini kullandığım için yeni Glowingup almayacağım. Bu Glow Facial Toner içerisinde %0,5 yani binde 5 BH, %3 AHA olan ve pH 5, hyaluronik asit derecesi de 1 olan, ki çok iyi bir rakam bu, bir tonik. Ben bu toniği hani bilgisayarın yanında bazen görüyorsunuzdur, arkada böyle resim çekerken ya da video çekerken yanımda hep tonik vardır benim. Fıs fıslıyordum yüzüme, bitti. Çok memnun kaldım. Bu firma hala var mı bilmiyorum. Ama içerik olarak parabensiz, alkolsüz ve renklendirici kullanmayan ender markalardan biri. Glowingup, aşağıya linkini koyarım burada toniği. Efendim bir başka bitirdiğim, bu da üçüncü benim. Urban, herkes Urban diyor ama Urban Care. Hem biberi özlü hem karanfilli olan saç derisi ve saç için olan tonik. Çok beğendim. Biberiye ve karanfil suyu. Güçlü ve parlak uzama, canlandırıcı etki, güçlendirici bakım. Dökülmeye eğilimli zayıf saçlar.
Urban'ı tebrik ederim. Daha önce de Mecit Efendi'ni kullanmıştım iki şişe. Ben saçlarımı yoğun bakımdan sonra vallahi bunu da toparladım. Şimdi bayağı kök boyası gelmiş. Kötü gözüküyor döpleri. Boyayacağım. Önümüzdeki hafta imza günüm var. Anamur'a gideceğim 9 Ağustos'ta. Onun için şimdi böyle paçoz dolaşıyorum. İmza gününe gitmeden önce ve söyleşim var orada. O zaman boyayacağım saçımı. Ay, mahalle kadınları gibi yaptım. Düğün dernek varsa saçımı boyarım giderim, evdeysem paçoz olabilirim gibi. Aslında olmamak lazım. Kalyon'un Ambiyans isimli tırnak ve tırnak eti peelingi. Bu artık can çekişip ölmüş, jöleleşmiş deniz anası kıvamında. Dibinde çok az var ama artık çıkacak bir konumda değil. Beğendin mi derseniz <clears throat> tırnak etine bu kadar iri granüllü bir peelingin çok etkisi olacağını inanmıyorum. Ama tırnak çevresindeki şu sertleşmiş yerlere evet faydası oluyordur. Manikür yaptıktan sonra oraları daha yumuşak hissetmek için iyi bir fikir. Ama çok da böyle etkili bir şey olduğuna inanmıyorum. Tırnak etlerini evet yumuşatıyor. Manikürünüzü yapmak için daha kolay kesiyorsunuz filan ama bir daha alacağımı sanmıyorum. Onun yerine gittim Flormar'dan tırnak bakım yağından aldım. İçerisinde kıymetli yağlar var. Bilhassa akşamları yan ayak dolaştığım için evde yatmadan önce ayak tırnaklarımın kenarına şöyle ucu süngerli bir aplikatörü var. Bütün tırnak çevresinde bundan sürüyorum şöyle. Ondan sonra uyuyorum. İyi geldi. Tırnak batmalarıma da iyi geldi. Yaklaşık bir haftadır kullanıyorum. Yeni pedikür yapıldı ama oradaki et yumuşadığı için tırnağın geri dönmesi, sertleşmesi, batması da engellenmiş oluyor. Bunu beğendim. Yeni aldım. Göstermek için buraya getirmiştim. Belki hatırlayanlar bilirler. 8 yıldır sizlere birçok kozmetiği evde nasıl yapabileceğinizi anlatıyorum. Bazıları da hiç yapılmaması gereken kozmetikler. Bu vanilya yağı nereden almışım? Damla isimli bir firmadan almışım. Banyo kokusu yapmak için kullandığım yağlardan biriydi. Bitti. Bir daha alır mıyım bilmiyorum. Güzel bir tekrardan koklayarak hatırlıyorum. Çok güzel bir kokusu vardı. Bu vanilya yağını banyo kokusu, tuvalet kokusu yapmak üzere kullandım. Bitti. Halen daha limon esansım var. O da bitsin. Sonra tekrardan alışveriş yapacağım. Dudağımdaki ruju sormak isteyenler <laughs> vardır. Soracaklardır da. Rujum bu. Bu Sheida'nın benim neredeyse 2 yıldır en çok sorulan ruju, 41 numarası. Ben çok beğeniyorum. Mat rujlardan değil. Ama hiçbir zaman da şu ara çizgilere dolmuyor. Gayet böyle yumuşak, dudağı nemli tutan ve renkleri, pigmentleri gayet yoğun bir ruj. Onu da söyleyeyim bu arada. Unutmayın, 2025'in sonuna kadar aklınıza hangi kozmetik alışverişi gelirse gelsin Sheida.com.tr'ye Şuraya hemen yazarım. Tıklıyorsunuz, üye oluyorsunuz. Üye olduğunuz zaman sepetteki bütün ürünlerinizi yazıcı 15 kupon kodu yazdığınızda her şeyde indirim alıyorsunuz. Bu hem kozmetikler için geçerli, hem cilt bakımı için, hem şampuanlar, vücut kremleri, hem de makyaj ürünleri için. Yani sitedeki bütün ürünler için. Bu da biten ve hakikaten çok hayretle kullandığım, sırf denemek için aldığım bir ürün. Sheida'nın özel bölgeler ve koltuk altı için beyazlatıcı. İçerisinde portakal kabuğu özleri var. Hem görsel olarak hep sürer sürmez beyazlamayı yapıyor. Hem de uzun süreli kullanımda koltuk altında ya da kasıklardaki kararmalarda, özel bölgelerde kullanabileceğiniz C vitamini, E vitamini ve portakal özü içeren ürünü. Çok enteresan. Bakın size göstereceğim. İçinde kalan bir gıdımlık şeyle. Koltuğun altında göstermeyeceğim. Çünkü koltuğun altı <laughs> beyaz. Elimde iki elimin arasında göstereceğim size. Uyguladığınız anda bir kere yağsız. Yani size kesinlikle böyle yapış yapış bir duygu vermiyor. Ürünü uyguluyorsunuz. Sabah akşam uygulanırsa daha iyi olur. Böylece bombardıman yapmış oluyorsunuz. Uyguladım. İki elim arasındaki farka bakın. Ben çok beğeniyorum bunu. Çok başarılı bir kozmetik. Özellikle diz kapağındaki kararmalarda, yazın koltuk altı kararmalarında, kasıklarda kullanmak isteyen hanımlar için deneyin. Çok fiyatlı bir ürün de değil. %15'te indiriminiz var. Unutmayınız. Bu bana bir arkadaşım hediye almıştı. Organik Himalaya ekosertli bir diş macunu. Bitti. Elimden gelse açıp içindeki böyle son kalan gıdımı da fırçayla alacağım. Hayatımda kullandığım Splat markasından sonra en severek kullandığım diş macunlarından biriydi. Biliyorsunuz bazı şeylerden ben kaçınıyorum. Özellikle <clears throat> florür içeren ya da beyazlatıcı farklı kimyasallar içeren diş macunlarını tükürükle beraber yutuyoruz ve beyin, karaciğer gibi yerlere uzun süreli kullanımda bazı maddeler çok zararlı. Onlardan kaçınmak istiyorum. Bu da neem bitkisi ve organik nar özü içeren ve organik bitkisel ekstraktlarla hazırlanmış hem diş etleri hem diş sağlığı için bir ekosertli diş macunu.
Biten serumum bu. Ben çok memnunum. Sadece çok sıcak olan bazı gecelerde Sheida'nın bu Snow White Spot leke karşıtı serumu. Çok başarılı bir ürün bu. Bir Türk markası biliyorsunuz ve indiriminiz de var Sheida'da. Hatırlatayım tekrar. Çok sıcak olan bazı gecelerde gece yatmadan işte cildinizi temizliyorsunuz. Önce serum, sonra kreminizi sürmek lazım. O kadar terliyorum ki bunu süremedim. Gerçekten. Ama çok başarılı. Şimdi öbür serumuna başladım. Devam ediyorum kullanmaya. En sona çemkireceğimi sakladım şunu. Çok fena çemkireceğim. Bunlar Bee Beauty'nin bu ay kullandığım iki tane maskesi. Bunun belki ikinci ya da üçüncü kullanışım. Kağıt yüz maskesi, üzüm çekirdeği özlü. Gayet yüksek oranda kullanmışlar içerisinde. Okuyorum. Evet, ilk sıralarda ve birçok farklı bitki özü de kullanmışlar yine yağlarıyla birlikte. Ne hissediyorsunuz? Banyodan çıktıktan sonra cildinize uyguladığınız zaman deriniz temizlenmişken derin nem depoluyor. Üzüm çekirdeği de antioksidan ve aynı zamanda yaşlanmaya karşı size direnç verecek bir malzeme. Bunu çok beğendim. Made in Türkiye arkadaşlar. Türk malı. Bu da yine çok beğendiğim ve yüksek oranda nem yüklediğine inandığım aloe vera özüyle, suyuyla hazırlanmış Isana'nın Hydro Booster maskesi. 25-24 saat diyor. Çok uzun, Almancayı geliştiriyorum. <laughs> Çok uzun süre intensive effect, uzun süre etkisi olan nemlendirme diyor. Beğendim mi? Evet, çok beğendim. Şimdi Almanların şöyle bir methetmek de istemiyorum fazla. Çünkü diyorlar ki sen firmanın reklamını yapıyorsun. Ben firma reklamı yapmıyorum. Ben sadece bilgimi paylaşıyorum. Ya onu da söyleyeyim parantez içinde. Almanlar aloe vera kullanmak için doğru üretim yapan üreticileri seçiyorlar. Bu ne demek? Mesela <clears throat> Japonya'nın Fukushima nükleer patlama, santral patlamasını hatırlıyorsunuz değil mi? Çok uzun yıl, 10 yıl falan olmuştu. Bunun tam karşısında bulunan bazı adalarda aloe vera bitkisi yetiştiriliyordu. Ve nükleer patlamanın olduğu olaydan sonra ben aloe vera bitkisini oradan temin eden üreticilerle çalışan firmaları kullanmak istemedim. Her ne kadar testleri yapılsa bile, toksikoloji testleri, işte ağır metal testleri filan, Kimsenin benim sirkem ekşi diyeceğini düşünmüyorum. Onun için Almanların mesela Meksika'da özel ilaçlama ya da özel büyütücüler kullanılmamış aloe vera tarlalarını kiraladıklarını, oradaki hasatla kendi kozmetiklerinde kullandıklarını biliyorum ISANA'nın. Bu güzel bir şey. Beni güven duymaya teşvik ediyor. Dolayısıyla bunların kullandığı aloe veralara ben kuşkuyla bakmıyorum. Çünkü özel üreticileri özel siparişle kimyasallar kullandırtmadan üretim yaptırıyorlar. Aloe vera'nın Antalya tarafında çok iyi yetişeceğini tahmin ediyorum. Yetişiyordur belki de. Ve ben neden ülkemizde kozmetik ham maddesi olarak çok sık kullanılan bu aloe vera'nın yurt dışına pazarlanacak kadar üretilmediğini hayıflanıyorum. Gelelim şuna. Denon, bu ne diyeceksiniz? Bu Tempur marka. Tempur marka. Gözlük şu. Uyku gözlüğü. Hepsi İngilizce üstündeki. Seyahat için, işte evde kullanmak için çok hafif. Her dilden yazmışlar üstüne. Yanlış hatırlamıyorsam Yatsan satıyor bunu. Tempur. Pahalı da bir gözlük. Çünkü benim oğlum, ben kullanmıyorum. Benim oğlum uyurken gözlük takıyor. Daha önce size maymun sütyeni gibi bir gözlük tanıtmıştım belki 3-4 yıl önce. Yine onu ben almıştım Kerem'e. Anne diyor uyurken içine ter doluyor. Haklısın çocuğum dedim, hiç sağlıklı bir şey değil. Dur ben sana doğru düz gözlük bulayım. Girdim internette bunu sipariş verdim. Ucuz bir şey de değil ha. Söylemeyeceğim çünkü reklamlarını yapmak istemiyorum. Neyse. Çok güzel yapmışlar. O kadar güzel şu gözaltı şeylerini falan kapatmışlar ki maskeyi taktıktan sonra hani bazen şuradan ışık girer. Bu 10 numara. Yana kafayı çevirdiği zaman ezilip yerinden oynamıyor. Seni rahatsız etmiyor. Her şey çok güzel. Peki bu ne malı biliyor musunuz? Ukrayna'da üretilmiş. Ukrayna Yatsana. Kaç yıldır savaşta olan bir ülkeden buğday da alıyoruz ama bak şimdi yine sinirleneceğim. Sinirlenmeyeyim diyorum. Ukrayna bu gözlükleri üretiyor. Dünyaya satıyor. Ve gözlüğün içerisinde kullanılan şu özel materyal var ya, süngerimsi doku. Onu kim üretiyor biliyor musunuz? Danimarka. Ve altında diyor ki, şurada yani gözüm gördüğü kadar okuyorum. Bu özel sünger terletmeyen ve yattığı zaman oranın formunu alan, ezilmeyen ve tekrar kendi formuna kavuşan sünger Danimarka'da bilmem ne ayak izi şuduru buduru kontrol edilmiş fabrikada Güvenli şekilde uluslararası belgelerle üretilmiştir diyor. Allah'ın Ukrayna'sı, Allah'ın Danimarka'sından bir tempur denilen süngerden alıyor. Allah'ın Ukrayna'sı, savaş içinde olan ülke, bunu üretiyor, gözlük haline getiriyor ve Türkiye'ye satıyor. Arkasını çeviriyorum. Şurada gördüğünüz bütün siyah kareler bir dili temsil ediyor. İşte İngilizcesi, Hollandacası, C, N, D, E, D, K, Danimarka, E, S, Finlandiya, Fransızcası, İtalyancası, Japoncası, Rusçası, Polonyaca, yani her dil var. Türkçesi yok. Ya. Bunu satan firmaya diyorum ki biz üvey çocuk muyuz? Bakın burada kocaman da yazmış. Diyor ki bu diyor uzay teknolojisi lisansı almıştır ve bütün hakları saklı olmak üzere uzay teknolojisi sertifikasıyla üretilmiştir diyor. Bu sertifikayı da almışlar Ukrayna. Türkiye'yi satıyorlar ve üstünde Türkçe nasıl kullanılır, nasıl yıkanır falan yok. Bu çok ayıp bir şey. Ve ben eğer yanlış hatırlamıyorsam ithal ve ihracat ürünlerde eğer siz bir ürünü bir ülkede satacaksanız o dilden içine bir kullanma ya da yıkanma ya da işte neyse sakınması gerekenler falan yazacağınız bir kılavuz koymak zorundasınız. Bunca dil var, Türkçesi yok. Ne ayıp değil mi? Yatsana zaten gıcık olmuştum Fatih Altaylı'ya yaptıklarından dolayı. Şimdi iyice gıcık oldum. Ama Danimarka'yı çok kıskandım. Hele hele savaştaki Ukrayna'yı daha çok kıskandım. Bu kadar. <laughs> Efendim bunlar bu ay bitirdiklerim işte. Size anlatmaya çalıştım. İçlerinden belki beğendikleriniz olabilir. Bu sadece benim fikrim. Lütfen. Hani sanmayın ki şunu mesela ben çok sevdim. Bir de çok bereketli bir şey. Tam organik ve ekosert sertifikası almak her yiğidin harcı değil. Benim çok hoşuma gitmiş olabilir. Ama siz bununla dişinizi fırçalarken böyle onun yerine muhallebiyle fırçalasaydım bari diyebilirsiniz. Onun için ben şahsi fikrimi söylüyorum. Bir kozmetolog olarak fikrimi söylüyorum. Bana hediye eden arkadaşıma da teşekkür ediyorum. Bunu bak aylarca kullandım.
Böyle işte. Bu bitirdiğimiz Temmuz ayında ben 2 kere canlı yayın yaptım akşam. Canım sıkıldı. Annem de saat işte 11 civarı uyumaya gidiyor. Arkadaki koltuk onun günü geçirdiği koltuk. Orada uyuyor, kalkıyor, yemeğini yiyor, sehpasını koyuyorum, her şeyi burada. Televizyon seyrediyor. Genelde haberleri o izleyip bana haber veriyor. 11'de uykusu geliyor. Annem 11'de uyuduktan sonra ancak canlı yayın yapabilirim. Ama ne konuşacağım konusunda siz karar verebilirsiniz. Ben bugün mesela bu yayına hazırlanırken gittim elbisemi giydim, sizlere göstereyim, açılışı yürüyerek yaparım falan diye kendi kendime bir de mizansenler yaptım. Şöyle bir yayın yapmayı düşünüyorum. Saat 11'de başlayacağım. Gece yarısına kadar, tam 12'ye kadar canlı. Mikrofonumu yine takacağım. Ama hiç konuşmayacağım. Sadece ekrana bakarak düşüneceğim. Benim ne düşündüğümü acaba telepatik olarak karşı taraftan algılayıp oraya yazabilen biri çıkacak mı çok merak ediyorum. Neden biliyor musunuz? Hepimizin dertleşmeye ihtiyacı var. Benim de çok sevdiğim ve beni dinleyen, bana yardım etmek için çırpınan arkadaşlarım var. Ama insan psikolojik olarak ne kadar çok insana incinmişliğini anlatırsa o kadar ufu düzelirmiş sanıyor. Ne kadar çok insana ben derdimi paylaşırsam o kadar çok yaram soğuyacakmış, gözyaşım dinecekmiş gibi hissediyorum. Çok garip bir duygu ama sanırım bu sadece bana ait bir duygu da değil. Ama bazen hiç konuşmadan da insan bir şey anlatabilir mi bilmiyorum. Ama bakanların gözümden bir şey anlayabileceklerini düşünüyorum. Bu akşam Allah nasip ederse saat 23'te canlı yayını açacağım. Saat 24'e kadar bir saat, yani ilacımı aldıktan sonra tabii bir saat size sessiz ve bakarak şu an çektiklerimi anlatacağım. Bakalım ne hissedeceksiniz, ne duyacaksınız. Alay edenler olacaktır. Bilhassa beyler çok bayılıyorlar böyle bana laf geçirmeye. Olsun, 66 yaşıma gelmişim. Bir sürü şey yaşamışım, bilmişim, incinmişim, sevinmişim, ödüllendirilmişim. Başıma iyi şeyler de geldi, kötü şeyler de. Ama dost zannedip hani bağrıma bastığım ve sonra beni ortada bırakan insanlara Üzülüyorum, içim parçalanıyor ve onları affetmek istemiyorum artık. Affetmek istemiyorum. Onlar nasıl beni kırabiliyorlarsa onlar da kırılabilirler demektir bu. Ben yapamam ama birileri de onları kırsın inşallah. Neyse. Akşam 23'te görüşmek üzere efendim. Bakalım birbirimizin gözünden bir şey anlayabilecek miyiz? Hoşça kalın.